Sürekli yeni mağaza açarak büyütmek bir yöntem. Bu yapılabilir. Çünkü zaten siz de belli bir seviyeye geldiğinizde işi öğrenince yeni mağazalar açmanız lazım. Biz de bunu yaptık. Size de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü Etsy'de belli bir seviyeye geldikten sonra artık hani olağanüstü bir artış olmayacaktır. Yeni mağazalar açmanız lazım. Her bir mağaza için yeni bir şirket, yeni bir kişi gerekiyor. Bu da zorlayıcı yani. Bizim birden çok mağazamız var tabii ki ama böyle onlarca mağaza açmak kolay bir şey değil. Hem bununla uğraşmak gerekiyor. İnsan gücü olarak da uğraşmak gerekiyor. Hem de kişi ve şirket gerekiyor her bir mağaza için. Zaten bunun için bir sistem kurduk. Rexven bunun üzerine ortaya çıktı. Biz potansiyeli görüyoruz. Yani yeni mağazalar açsak çok ciddi bir satış potansiyeli var. Bayağı satan, yani bizden çok daha fazla satan takı mağazaları var. Özelleştirilmiş ürün mağazaları var. Bunları yapabildiğimizi gördükçe aslında Ağustos ayında Rexven tedarik sistemini başlattık ve bizim üreticilerimizin ürettiği ürünleri aslında sizlere de, yani satıcılarımıza da sunmaya başladık. Bu sistem gerçekten çok hızlı büyüdü ve beş aylık bir süreçte şu an yüz elli yedi tane mağazaya ulaştık. Yani bizim kendimiz yüz elli yedi tane mağazayı aynı anda yönetme imkanımız yok, yani sıfıra yakın. Ama şimdi bunu yapabiliyoruz. Şu anda da bu yıl, yani iki bin yirmi beş hedefimiz yıl sonuna kadar dört yüz yirmi beş mağazaya ulaşmak.